Neresi?
Beyler adam var.
Oha kanka iki kişi indi. İki kişi indi.
3 kişi indi Cora.
Değiştiriyorum hemen.
3 kişi.
Geri vites R yap.
Üç kişi indi. Değiştir değiştir. Bayağı uzak.
R yap.
Polyana'yı.
Şuraları hemen lootlayalım hızlı. Hızlı hemen şu etrafı sağa sola.
Hızlıca buraya lootluyorum çıkıyorum.
Hızlı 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 tutacağım.
Hemen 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 hemen.
Beyler lavaş lootlayan ölür, haberiniz olsun.
Lavaş ne lan?
Lavaş ne?
Yavaş yavaş.
Adam var.
Bu adam var ha.
Ekmek arası.
Ha, bot lan bu. Kalsın sende.
Beyler ben artık silahlıyım.
Ben artık silahlıyım.
Ne yapalım? Rush mı atalım?
O adam gelmiş lan, adam gelmiş, dur.
Hani çıkıyor.
Işık bir.
Neresi?
Baylar adam gelmiş.
Bitirmeyin, adamları gelsin.
Bitirmiyorum, adamlarını bekliyorum.
Sıkıyor. Kanka düşürdüğünü bitirir ha, haberin olsun. Sağdan rushlıyorum.
Adam sağa geçti.
Bitirdim.
Temiz.
Helal temiz.
Helal beyler.
Oha adamlar ne güzel loot yapmış lan.
Kaydır Gupak Cemilem de.
Başkan.
Göze ben de o gerisi yok ya. O kadar var.
Abi.
Aynen.
Nasıl yok la Coro sende? Sende olur oğlum bu. O nereye gidiyor Çiko?
Erko oraya doğru rush atma. Çikoları al.
Çıkan buradan mı oynayalım, girelim mi direkt?
Bir tık ilerliyorum. Burada adamlar önümde.
Araçla geldik lan. Erko.
Başken araçtayız Çiko.
Bekle.
Başkan adamlar burada. Şuradan mı oynayalım?
Geldim.
O zaman Skull'un tepeye çıkalım lan, oradan oynayalım.
Yanındayım.
Şurada önümde bir ekip var. Bombam yok, atamıyorum. Çok yakınlar. Burada hemen önümdeler.
Atayım nere?
Önüm kanka, öndeki tekte.
Watch out!
Ekibim biri burada. Attın mı?
Attım.
Başkan ekipler buraya basıyor.
Marked a location.
Jozo çatıdaki benden o kadar çok yedi ki.
Gördüm gördüm. Denedim de vuramadım.
Ya.
Başkan. Ya arabayla basalım.
Hep aynı.
Dürbün yok bende, göremiyorum.
E.
Bende de yok. Ben de hiçbir şey göremiyorum.
Hangi evde?
Kanka şunda.
Toki.
Hangi evdeler?
Şunda şunda.
Sağdaki mi?
Marked a location.
Geldim Jozo, rush'la.
Yok abi biraz benden. Kapat Erko.
Jozo bir tık arkadan oyna. Bir tık arkadan oyna.
Eyvallah Erko. Başka bomba salayım. Bekle.
Tamam.
Seni de alın. Neyse almadınız. Tamam.
Tamam, alma alma. Biz de farklı yerden girelim.
Kanka soldaki evden mi girsin?
Saldım bombayı.
Soldan yanaşıyorum.
Biz de buradan salalım. Oo. Cora iki tane gördüm.
Buraya iki kişi.
Dur ben de buradan atacağım.
Yaklaştım.
Gireyim mi? Girdim.
Gir gir. Erko benle misin?
Çiko bir tık bekle. Çiko bir tık bekle.
Bekledim bekledim. Alt kattayım.
Geldim.
Canları falan fullediler. Bak. Yakalandık.
Hayır attım. Yakaladım.
Beyler gelirseniz sol odada hemen girişte solda adam var bir tane.
Bomba bomba bomba.
Duyuyorum.
Baylar adamlar da bizi görüyor şekilde.
Bekle. Bekle.
Bekliyorum.
Bomba saldım oraya. Ay bomba aşağı geldi. Gir içeri gir. Merdiven bomba var.
İçeri gir bir de bomba atalım ya.
Fark et.
Biz de görelim.
Ben de attım attım attım. Atma.
Bekliyorum. Atladım biri. Aha burada lan biri.
Bir baygınım var. Bir baygınım var Raşat.
Aldım aldım aldım. Aldım aldım aldım.
Tamam.
Tamam.
Biri şu köşeye gelmiş. Nereye düştü? Ha, aşağı düştü.
Neyse dursun fazla var. Ses çıkarmaz başka.
Aa, adam geliyor.
Ses var. Dışarıda ses var.
Botçuk
Lan Çiko hiç bot bırakmıyor ha. Bir tane daha M4 var.
Oo kasıyor ama. Kasıyor ama adam geliyor.
Baylar.
Gelecek başkan, buraya net adam var.
Ya Tokyo'ya geçtim. Geldiler.
M4 isteyen yok.
Geldiler beyler, geldiler.
Cozoş. Kendini üçle, kendini üçle be.
Beyler geldiler, bana oyna.
Üçledim üçledim.
Tam duyuyorum, duyuyorum.
Geldim.
Bomba salıyorum aşağı.
Ama daha aşağı evde lan bunlar.
Kanka bunlar uzakta ya.
Baylar ikiniz de atladınız ha. Bir söyleyeyim dedim. <laughs>
Cozo ben atlamadım.
Erko'yla şey ya.
Ben yukarı çıkıyorum.
Şiko lan.
Başkan çok gereksiz rush'a çıkıyorsunuz. Çok gereksiz. Adamlar buldu bize.
Yok lan bizi bulmadı.
Lan.
Bir tane atsanıza.
Bulunduğum eve mi atayım?
Alt alta.
Marked a location.
Ben onlara doğru atıyorum.
Çabuk ama.
Ha tamam neyse.
Gördünüz adamı.
Bombayı boşalt.
Başkan ona düşman lazımdı ya.
Şunun arabaların lastiklerini bari alayım ya. Dur.
Baylar bir tane daha atıyorum.
Ben attım.
Lan ben de attım Çiko.
Gördün, gördün, gördün. Kanka ben düştüm lan.
Baylar atlayalım mı? Atlayalım.
Ben düştüm.
Neredesin Coro?
Birini çektim. Nerede düştün? Nerede düştün?
Geldim geldim geldim.
İçerideyim, içerideyim kanka, bir alt kattayım.
Baylar siz bakın, ben Coro'dayım.
Tamam, burada bizim de sıkıntı yok burada bizde.
Watch out!
Ne başladı bir anda?
Bombası olan var mı?
18 saniye var. Göre varsa bir tane başka.
Var.
Hafiften bir dokunalım ya.
Coro karşı çatıya doğru atsan olur.
At. Eyvallah.
Oo, onlardan değilmiş lan dışarıdaki.
Bunları biz çekeriz aslında gidip. Ne diyorsunuz?
Çekelim.
Bence çok da oyalanmaya gerek yok. Hı?
Kanka hücuma çıktığınızı söyleyin ha.
Hücum beyler.
Başka. Hücum.
Bir tık bekle.
Lan Jojo beni niye ittiriyorsun lan?
Çık ha.
Çıktım.
Beyler bir tık bekle.
Bir tık bekle. Bomba atalım.
Bomba salayım bekle.
Ben de bomba salayım. Kim salıyor?
Ben saldım.
Eyvallah. Işık bir. Gittik.
Tek drop'u.
Groza var. İsteyen alsın. Af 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 sıkıyorlar.
Allah.
Bin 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 çıka bin.
Gel gel.
Çıka. Nereden sıkıyor lan bu?
Buradan sıkıyor kanka karşımız.
Evlerde olabilir o ya.
Watch out!
Orada mı?
Marked a location.
Coro düz gitme. Şey yap. Zikzak zikzak. Gördüm kulübenin orada. Coro.
Vurdum bir iki tane.
Şu tepeyi alabilirsin.
Başkan.
Aa tepede adam var.
Tepe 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 tepe.
İbrahim Sahan. Of of Ero aşağısı full.
Dur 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 dur.
Baylar hemen hemen siper alın, canınızı toparlayın.
Top atsana da, top atın top atın.
Canımı basayım atacağım. Ben atıyorum, atmayın.
Nasıl düşük vermedik lan biz orada.
Oğlum herkes açıkta lan.
Kanka çok yedi lan benden.
Düştüm. Göze düştüm. Yanındayım. Dibindeyim. Göze dibindeyim. Göz.
Coro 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 yukarı çıkman lazım senin, orada kalma.
Bomba salmamız lazım.
Kanka o adamı bitirdik.
Asiktir alanda değil.
Oy. Bu araba patlak değil mi? Heh.
Patlak.
Değil kanka herhalde.
Asiktir nasıl aldın beni?
Patlak patlak.
Anasını satayım. Yere yattı beni aldı lan.
Gel bakayım.
AVM var şeref yok.
Lan şu sus. Benzin yok.
Siz gelmeyin. Siz adamları tutun. Siz adamları tutun, ben geliyorum size.
Eyvallah.
Başkan siz belli etmeyin buraya geldiğimi.
Ben belli etmiyorum.
Benle oyna Erko, gel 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 gel.
Baylar şöyle sağlı mı geçecek? Sağlı sanki daha iyi lan.
Başkan ben sollu ilerliyorum. Erko'yu alacağım yanıma. Erko oynuyor değil mi bana?
Ben de sağlı oynuyorum.
Ben de sağlı gideyim bari.
Sıkıştıralım onu ya. Bana gelen yok bu arada.
Sıkıştıralım.
Sağlı evlere doğru oynuyorum. Seni sokacağım ya.
Şöyle alırım susturucu.
Adam beni görüyor. Yedim.
Tamam. Biz oradan şimdi göstereceğiz gününü. Of, Çiko gitti.
Erko çıktığından bitirir, gelme. Şurada biraz takılalım biz.
Oğlum adam ta tepede mi?
Tepeye almış.
Kanka siz bize niye gelmediniz?
Başka sağ daha görünüyor.
Başkan sıkıştıralım biz ya.
Of of görmüş Cora bizi de gördü.
Erko fulle bize.
Ero kamuflajlı lan, zor görünüyor.
Ya kanka o nasıl gördü ki bizi ya?
Joro çok ortada lan. Şuna bir sıkmaya çalışsana.
Marked a location.
Baylar siz çıkın, bu size daha sıkamaz.
Başkan biz o sıkamaz da.
Vallahi göremiyorum ben bro ya. Ben göremiyorum ya.
Oha.
Beni düşürdü. Ben vallahi hiç göremiyorum.
Ya sikeceğim seni şimdi. Dur bir dakika Joro.
Aa yeni gördüm daha.
Ben çıkamıyorum abi.
Joro ben önce seni kurtarayım da.
Erko kim var mı? Beyler biz bitiyiz ha. Motor varmış lan Erko.
Kanka biz sizden de bitiyiz neredeyse. Adam da abi oğlum tak diye vuruyor indiriyor.
Adam.
Alo Cozo.
Aha gördüm salağı. Oğlum bunun kamuflajı mı çıkarmış?
Kanka bana deli sıkıyor.
Arkadaşı mı?
Oğlum bunu da şey değiştirmiyor mu? Şarjör değiştirmiyor mu bu ya?
Joro sen mi düştün?
Alana koşuyor. Alana koşuyor soldan bak şuradan.
Watch out!
Oradan alana girecek haberiniz olsun.
Çıkan. Biz önce bir... O siktir. Abi bu nasıl vuruyor ya?
Lan Cozo dünyayı vurdum lan. Şuna vur iki tane.
Çok iyi vuruyor.
Kanka canıma bak.
Ve hepimiz oynadı adam tek başına.
Joro sen işaret atsana.
Kanka atamıyorum ki ya. Lak deyin vuruyor ya. Şeydi daha demin. Kanka yukarıdan onu kesmemiz lazım Cozo.
Nerede göremiyorum ya.
Kanka şurada.
Marked a location.
Oha oraya ne ara geçtiler lan?
Burada iki kişi var.
Oy alanı öldürür. Beyler bu saatten sonra alanı öldürür.
Kanka bir baygınım var. Bir baygınım var.
Joro koş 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 Joro.
Hiç durma. Kapandığı an bitirirsin.
Az siktir Joro.
Oy.
Ben bir...
Kanka durma, durma, durma.
Bırak kanka bırak devam et. Bunlarda da bir baygın var Cozo.
Az siktir.
Oy alanda değilsin. Git dön bir tane. Bir tane kit dön.
Çiko siz çok yanlış yaptınız bro.
Başkan haklısın.
6 defa söyledik sağ taraftan gidelim diye.
Haklısın.
Sol tarafta bir tane adamın uğruna gittiniz yani.
Ben adamın oraya geçtiğini oraya düşünmedim ya.
Of adam da mık da var.
Zaten alana çok yakındık. Evden oynayacaktık takır takır.
Bırak şu Muhsin'i. Bırak Cozo sıkma Cozo sıkma başkan ya.
Önünde Cozo. Cozo Muhsin'i bırak bro.
Sıkma Cozo. Adamlar önünde. Son 3.
Yapıştır spreyi.
Samana geçebiliyorsan geç önündeki. Adam yoksa taşta. Sağ sol adam hep. Sağ sol rush artık. Bomba sal ileri doğru.
Sağında sağında gördün sağında. Sağında. Kanka oraya doğru koşarak geçiyordu. Cozo at bir tane oraya bomba. Sağ biraz daha.
Başkan adam oralarda Jozo.
Lan bomba göstermiyor.
Alana gir. Alana girebiliyorsan sürüne sürüne git kanka. Sürüne sürüne. Yat yere, yat yere. Ha, sola doğru sürün.
Kanka 22 saniye.
Sola doğru. Alan solda.
Ha, o da sola atmış.
Yatarak gelen win.
Jozo bir tık kalk kanka.
Ceza.
Başka. O Alanta neredeymiş lan?
Yat.
Sal kendine. Başkan sen yan yan sürünüyorsun. Bak yine yan sürünüyorsun. Düz git şu alana. Ha.
<laughs> Allah çıkar. Gördüm adamı.
Geç kalacaksın yine.
Adamı gördüm.
Anca gidersin. Tamam bak, kalkma. Yat.
Jozo yat.
Tamam.
Aha da kanka.
Bomba sal oraya bir tane. Görmesem. Aynen. Koş sürün. Gördü sen herhalde.
Yok. Süpersin Jozo.
Bir daha yat.
Yat Jozo. Son bir.
Tamam adam solda bu arada.
Ya soldakinde ya sağındakinde.
Sisledi kanka. Tam
Aynen.
kalkmaya da bilmiyorum. Alana gir.
Asiktir.
Son oyu sağdaymış.
Ananı ya.
Sağındaymış lan. Sağındaymış Jozo.
Görünmüyor muydu diyordu sen de o?
Oğlum nasıl şimdi göster? Yo, şimdi gösterdi.
Ben de anlıyorum. Saçmalık işte. Böyle saçmalıklar.
Kanka yalnız.